Merhaba arkadaşlar. Bugün size Süper Citiy göstereceğim. Evet. Ben daha ikinci leveldeyim. Ama diğer face'imde 15. şeyde leveldeyim. İlk bir göstereyim 15. leveldeki yerimi. İşte biraz işte gördüğünüz gibi buradan şurada şu altta 9, 3, 2 falan yazanlar level gösteriyor. Şunlar da şeyler, enerjiler arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Süper City'de arkadaşların evine gidip yardım edebiliyorsunuz. Evet, ben kendi evime döneyim hemen. İsterseniz Salih'in yerine de gidelim. Evet, Salih 9. levelmiş. Bura futbol sahası. Buraya daha Salih yapmamış arkadaşlar. Buna yardım Salih arkadaşıma biraz yardım edeyim, kuzenime. Salih daha köprüyü yapmamış herhalde. Şunlar falan. Evet, evime döneyim ve size göstereyim nasıl yapılacağını şey. Arkadaşlar buradan tam ekran, buradan ayarlar, ses, müzik filan. Buradan da market şeylerine biraz ev filan alabiliyorsunuz. Yol yapmak için şunları alabiliyorsunuz. Buralardan. Buradan şeyleri alın dedim. Burada da görevler var. Biraz. Görevler. Bir tane görev yapalım. Mesela nereye gidelim? Buraya. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevimi tamamladım. Ben bugünlük bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı beklerim. İyi günler sizlerle.